Değerli dostlar, bugün Ulu Cami'ye geldik. Bugün e, şunu çekimi yapmak istedik. Bugün Arife günü, yani Ramazan Arifesi. Bu akşam teravihlerin başlama yeri nerede dedik, başlayalım. Ulu Cami'nin bahçesine başlayalım. Burada tesadüfen ikindi namazımızı kıldık. Dışarı çıktık, tesadüfen burada kimi gördük? Eski sinema sanatçısı Yaşar Alptekin. Eskiden sanatçıydı. Sinema sanatçısı. Kendini diyor ya, eski artist. Çıktı tesadüfen Ulu Cami'nin bahçesine Yaşar Alptekin'i gördük.
Seyredenlere de Rabbim istifade etmeyi nasip eder inşallah. Bir sonraki Ramazan ayında inşallah yine görüşürüz, böyle yayınlar yaparız. Rabbim evinize saadet, huzur ve mutluluk getirsin inşallah. Ramazan ayı hepinize ferahlık ayı, idrak ve şuur ayı olarak inşallah sizi ziyaret etsin. Rabbim ne muradınız varsa versin. Diyarbakır'dan selam olsun. Allah'a emanet olun. Elhamdülillah. Sağ olasın. Nasılsın? Allah razı olsun. Ya evet ya. Evet. Ya maşallah Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. İnşallah, inşallah o şehittir, o şehit. O şehit var. Tamam, evet. Gel bakalım, sen de gel. Ortamıza gel Ahmet, gel. Fenerbahçe, Fenerbahçe renkleri taşıyorsun. <laughs> Allah razı olsun. Yaşar, Yaşar artık. Evet. Evet abi. Evet doğrudur abi. Abi bizi Burhan abi çağırıyor. Burhan abi geç kalmayın dedi.
Tamam dur, bir tane resim çekeyim.
Şimdi
Ha. Heh.
soru soracağız ama zaman bulamıyoruz. Sormam gerekiyor. Sizi tanıyorum da kim olduğunuzu söyler misiniz?
Yaşar Alptekin.
Kimdi?
Yaşar Alptekin.
Kimdi? Daha önce kimdi?
Daha önce de artisti, şimdi hizmetçi.
Allah'a kurban.
Allah razı olsun.
Bizzat ağzından duymak istedim.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Evet dostlar, Diyarbakır'da Ulu Cami'ye geldik. Bugün tesadüfen Yaşar Alptekin burada gördük. Yaşar Alptekin'i gören var biliyoruz. Sinemada eski sinema sanatçısıydı. Şu tövbe etti, şimdiki hali bu. Bir de Yaşar Alptekin daha önceki halini bir izleyin. Şimdiki bugünkü halini burada.
Evet.
He?
İnan var ya.
Artık pozu vermiyorum.
Şimdi dostlar bu Yaşar Alptekin yanına e, organizasyon olarak gelmiş buraya. Bir, bir iki kişiyle sohbet ettik bununla beraber. Yaşar Alptekin Urfa, Mardin, Diyarbakır bir turu yapıp insani yardım kuruluşlarına yardım toplama amacıyla, tekerlekli sandalyeleri toplama amacıyla gelmiş. Diyarbakır'da turu da varmış. Yaşar Alptekin onu Diyarbakır'a getirdiler. Şu anda gittiler. Herhalde bu akşam Diyarbakır'dan uçakla İstanbul'a gidiyor. Buradan Ulu Cami'den cümleten Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.
Dostlar bizim düşüncemiz bellidir. Hiç kimseyi kimseden ayırmıyoruz.